Eski Türkler birçok manevi inanç sistemine sahiptirler. Bunlardan biri atalar kültüdür. Eski Türkler, atalarının ruhlarını onurlandırmak için çeşitli ritüeller yapar, mezarlarını ziyaret eder ve onların değerlerini yaşatmaya çalışırlardı. Bundan dolayı mezarlara oldukça büyük önem verirlerdi. Göktürkler ve Uygurlarda ruh için tın kelimesi kullanılırdı ve bu kelime soluk ve can anlamına geldiği için öldü demek yerine uçtu demeyi tercih ederlerdi. Ruhların diğer dünyada rahatsız edilmeden iyi yaşamaları gerektiğine inanılırdı. Bu sebeple eski Türklerde mezarlar gizlenmez, aksine önemli kişiler için önemli mezarlar yapılır ve ölünün yaşarken katıldığı savaşların resimleriyle süslenirdi. Mezarın üzerine ise balballar dikilip belirgin olması için üzerine tümsek şekilleri verilirdi. Tüm bu uygulamalar şamanizm etkisiyle şekillenmiştir. İslam inancında ise mezarlara daha farklı bir yaklaşım vardır. İslam'ın erken dönemlerinde mezar taşları genellikle basit tutulur. Araplar, ölülerin toprağa karışarak yok olmasını ve basit bir mezar yapısının yeterli olduğunu kabul ederler. Mezar taşının yapılması veya süslenmesi genellikle şirk olarak görülür ve bu yüzden kötü kabul edilir. İslam'da, ölen kişinin bedeninin toprağa karışması, Allah'a teslim olması gerektiği inancı vardır ve ölüm, bu dünyadan geçişin bir parçası olarak kabul edilir. Türklerdeki mezar anlayışı, İslamiyet'in yoğun olduğu toplumlardan sadece Anadolu'da yoğun olarak görülmektedir.